Gözlerini kapat. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça ver. Bu döngüyü 3 kez tekrarla. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bir kez daha derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bedenini ve zihnini şimdiye getir. Şimdi kalbine odaklanmanı istiyorum. Orada yumuşak bir pembe ışık hayal et. Ellerini kalbinin üstüne koy. İçinden ya da yüksek sesle söyle. Kalbimi sevgiye açıyorum. Geçmişin izlerini sevgiyle serbest bırakıyor ve yeni başlangıçlara alan açıyorum. Eğer hayatında yeni bir aşk istiyorsan, ben sevgiyle uyumdayım. Benden sonra tekrar etmeye başla. Ben sevgiyle uyumdayım. Aşkı hak ediyorum. Ruh eşimle sevgiyle buluşuyorum. Eğer mevcut ilişkini güçlendirmek istiyorsan benden sonra tekrarla. İlişkimde sevgi, şefkat ve anlayışla derinleşiyorum. Birlikte büyüyor, birbirimizi yüceltiyoruz. Ve son olarak kendinle sevgi ilişkin için benden sonra tekrarla. Olduğum halimle yeterliyim. Kendimi koşulsuzca seviyor ve onurlandırıyorum. Şimdi pembe bir ışığın kalbinden tüm bedenine yayıldığını hayal et. Aşkın enerjisi tüm hücrelerine dolsun. Son bir nefes daha al ve içinden fısılda. Aşk benim içimde başlar. Ben sevginin ta kendisiyim. Gözlerini açmadan önce niyetini hatırla ve açtıktan sonra dilersen hissettiklerini not alabilirsin. Bugün aşk için neye izin veriyorum? Sevgiyle kalın.